Ki Alparslan Türkeş bizim liderimizdir, Türk dünyasının lideridir. Ama Sefaice sorarsanız ne başbuğdur ne genel başkandır. Yesevi bin Muhammed'in Anadolu'daki nefesidir. Ki Alparslan Türkeş bizim liderimizdir, Türk dünyasının lideridir. Ama Sefaice sorarsanız ne başbuğdur ne genel başkandır. Yesevi bin Muhammed'in Anadolu'daki nefesidir. Ki Alparslan Türkeş bizim liderimizdir, Türk dünyasının lideridir. Ama Sefaice sorarsanız ne başbuğdur ne genel başkandır. Yesevi bin Muhammed'in Anadolu'daki nefesidir. Ki Alparslan Türkeş bizim liderimizdir, Türk dünyasının lideridir. Ama Sefaice sorarsanız ne başbuğdur ne genel başkandır. Yesevi bin Muhammed'in Anadolu'daki nefesidir. Ki Alparslan Türkeş bizim liderimizdir, Türk dünyasının lideridir. Ama Sefaice sorarsanız ne başbuğdur ne genel başkandır. Yesevi bin Muhammed'in Anadolu'daki nefesidir. Ki Alparslan Türkeş bizim liderimizdir, Türk dünyasının lideridir. Ama Sefaice sorarsanız ne başbuğdur ne genel başkandır. Yesevi bin Muhammed'in Anadolu'daki nefesidir.